Arkadaşlar şimdi ben bir Yiğit'in şey yapacağım ama inşallah dudağımdan olmam, bayağı göz aldım yalnız. İşte dudağımı ördek dudağı yaptırdım, botoks yaptırdım. Dolgu gibisinden kandıracağım. Neyse artık. <laughs> Yapıştırıcı aldım, çarşıdaydım. O evde şimdi. <laughs> Oldu. <laughs> Oldu. <laughs> Nasıl olmuşum?
O ne lan?
Ördek dudak yaptırdım. Seni çektiğimde göre.
<laughs> Kaybol git lan ördek dudak. Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır oğlum, böyle işte ördek dudak böyle oluyor.
Oğlum manyak mısın nesin ya? Yürü git işine. Kim dedi oğlum böyle yaptır diye.
Olmamış mı? Gayet güzel oldu.
Neresi olmuş Esra, manyak mısın sen?
Hayır bak, bunun böyle olduğuna bakma, bu sonra düzelecek.
Manyak ya. Lan neyi düzelecek, şuna bir bak.
Daha gün duracak, daha
Havuç vereyim mi sana? <laughs> Salak ya.
<laughs> Gülemiyorum, güldürmüyorum.
Lan git düzelt şu dudağını manyak.
Sana bir şey söyleyeyim ben.
Aynı doktorun kedicikleri gibi konuşuyorsun. Yürü git.
Ben bozma beni.
O ne? <laughs> Allah.
Kaç gün böyle duracakmış. İşte ne yapayım, evdeyim zaten, bir yere çıkmayacağım.
O zaman birkaç gün yüzüm gözüme gözükme.
Tatlı dudaklarım benim, çok tatlı.
Tamam.
Ördek dudak yaptırdım. Güzel olmamış mı?
Allah beynini versin senin gerizekalı.
<laughs>